Adınız?
Selahattin Keçeci.
Selahattin Bey, hava yağmurlu, kahvede boş boş oturmayacaksınız. Bundan sonra yağmur yağdığında kitap okuyacak mısınız?
Tabii oldukça okuyacağız ve geri kalan ufak çocuklar da bu hususta yardımcı olmaya düşünüyoruz.
Sizler kitap okursanız öğrencilerimize de örnek olur, değil mi?
Evet.
Büyüklerini kitap okurken görünce kitap okur onlar da.
Tabii oldukça okumaya gayret edeceğiz, okuyacağız ve çocukları da aynı şekilde aşılamış olacağız, yani bir önderlik yapmış olacağız.
Evet.
Bu hususta en büyük zaten şey bizde. Biz ileri gitmedikçe geriden ufak çocuk yürüyemez tabii. Muhakkak biz önde gelmemiz gerek.
Siz önden yolu açacaksınız. Sizin açtığınız yoldan onlar daha da ileriye götürecekler.
İleri götürecek o zaman tabii biz yaşlandıkça onlar bizi bırakıp geçmesi gerekiyor. Aşılama öbürküne onu derken bu böylelikle devam etmiş olacak.
Evet. Sorunlarınız var mı?
Hiçbir sorunumuz yok. Allah'a şükür sıhhatimiz yerinde ve köyümüz yerinde, suyumuz, her şeyimiz yerinde. İşte muhtarımızın dediği gibi sadece yol sorunumuz var aynı zamanda.
Yol sorunu.
Bir de şuraya bir şey gerekiyor, sağlık ocağı gerekiyor. Bundan biraz mahrumiyet bölgesine düşmüş gibi oluyoruz.
Evet.
Haliyle tabii. Bizim burası iki şehrin ortası sayılıyor aynı zamanda.
Evet.
Bunu istiyoruz yani köyümüzde. Olmasını bekliyoruz.
Bu problemlerinizi yansıtıyoruz biz de. İnşallah çözüm gelecektir.
Sizin buraya gelmeniz dolayısıyla çok memnunuz. Sağ olun, var olun. Aynı zamanda ATV'ye de çok teşekkür ediyoruz.
Osman Bey, gazete okuyorsunuz, kitap da okuyacak mısınız?
Hastasıyım. Tabii.
Gazete.
Kitap da evde okuyorum tabii.
Kitap da okuyorsunuz. Köy kahvelerimizde başlattığımız bu kampanyayı nasıl buluyorsunuz?
Geç kalınmış bir şey. Yani daha önceleri yıllarda bir kütüphanemiz vardı. Şimdi oraya spor kulübü yaptık. Bir kütüphaneye büyük bir ihtiyaç vardı yani.
Ama şimdi oldu kütüphaneniz. Mini bir kütüphaneniz oldu.
Bilmiyorum ama inşallah büyür yani.
Giderek büyüyecektir. Biz bunu başlattık. Yapılan hiçbir şeyin şu anda gelen ansiklopedilerimiz, kitaplarımız çok çeşitli. Hem öğrencilerimize hem
Çıkarırsa.
büyüklere
Tabii.
size yarayacaktır.
Gerçi evde benim Hemen hemen ansiklopedilerin falan hepsi var.
Olmayanlar var. Sizin belki imkanlarınız müsait. Olmayanlar için getirdik.
Bayram Köse.
Bayram Bey hoş geldiniz. Bayram Bey röportajlarımızın yarısında geldi. Hayırdır böyle bir kravat, ceket? Nereden geliyorsunuz?
Ben hep böyle giyinirim efendim.
Hep böyle mi giyinirsiniz?
Böyle giyinirim.
Şemsiye, bugün yağmur var. <laughs>
Evet, yağmurlu yağmurlu. Nasılsınız, iyisiniz?
Biz iyiyiz, siz de iyisiniz.
Ederiz, hamdü senalar olsun. Biz emekli olduk. Emekli İzmir din görevlisiyim ben, imamım.
Nereden emekli oldunuz?
Bu Acarlar'da görev yaptım, Nazilli'de görev. Çok yer gezdim ben. Sonunda emekli olduk işte.
Sonunda emekli olup köyünüze geldiniz.
Yok, burası benim köyüm değil. Ben Çorumluyum.
Ha, Çorumlusunuz. Nereden geldiniz buralara?
Buraya Acarlar'da 7,5 sene görev yaptım. Orada görev yaparken buradan yer aldık, arsa aldık falan işte yerleştik buraya. Emekli olduk.
Sandıklı köylü oldunuz ha?
Sandıklı köylü olduk. Sandıklı köylü olduk.
Çok güzel. Kampanyalarımızı duydunuz mu?
Duyduk, duyuyorum bazı televizyonlarda falan duyuyorum. Dün Çine'nin bir köyü, İbrahim Kavağı'nda idiniz galiba. Orada seyrettik televizyonda. Çok güzel yani, güzel bir iş yapıyorsunuz. Gerçekten başarılar dilerim.
Sandıklı Köyü'nden Murat Karabacak.
Murat Bey, günleriniz nasıl geçiyor?
Günlerimiz işte bildiğiniz gibi uğraşıyoruz, çalışıyoruz.
Bilmiyoruz. Bildiğiniz gibi değil mi?
Yani işte artık bildiğimiz gibi yani uğraşıyoruz, çalışıyoruz, koşuyoruz. Böyle yani çiftçilikle uğraşıyoruz.
Pamuk var mı?
Var pamuğumuz.
Siz de öyle ayıklatıyor musunuz pamuk?
Tabii tabii tabii. Pamuklarımız ellenmedi, ikinci el kaldı. Tarış ortak değiliz, pamuklarımızı almıyorlar. Müstahsil olduğumuz için.
Ortak olmak zor bir şey mi?
Değil. Fakat bugüne kadar olma böyle zor durumlarda hiç düşmedik.
Olur.
Fakat bu sene çok zor durum oldu pamuk için.
Peki Tarış'a üye olanlara daha mı kolaylık tanınıyor?
Fakat tabii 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 ortak olanları daha kolaylık oluyor yani. Bu destekleme almak için dünya bir şey çıkarıyor, sorun çıkarıyorlar yani.
Bundan sıkıntı çekiyorsunuz baya baya.
Tabii çekiyoruz, çekiyoruz.
Hamdi Aydın.
Hamdi Bey, bu köylü müsünüz?
Bu köylüyüm. Burada doğdum, burada büyüyorum. Emekliyim otobüsten.
Otobüsten?
Otobüs şoföründen emekliyim.
Neredeydi? İncirliova'da mı?
Pamukkale'de, ATS'de, Aydın Turizm'de.
Değişik şeylerde otobüs.
Yalnız bizim köyün bir sorunu var. Her şeyden önce Sayın Valimize ve İYS Müdürü'ne iletmemiz için şu ana yolumuzun durumunu gördünüz. Vicdan azabı çekiyor geçen vasıtalar. Milli servet heder oluyor. Aslında bu yolun bir an evvel yapılması gerekir. Onun için Sayın Valimizden, İYS Müdürü'nden istekte bulunuyoruz. Bu yapılırsa iyi olur.
Bu yol sorununa değindik. Ayrıca siz şoförsünüz. Şehirler arası yollarda gidip geldiniz.
Tabii. Gittim geldim.
Kaza geldi mi hiç başınıza?
Yok, gelmedi. Olsa da ufak tefek olmuştur. Yani öyle büyük bir kaza.
Kaç yıllık şoförsünüz?
29.
Trafik kurallarına uydunuz mu?
Gerektiği yerde uyduk.
Nasıl gerektiği yerde? Hepsine uymadınız mı?
Yok, çünkü mümkün değil. Herkes onlar uymaz zaten.
Mesela hangisi ihlal ettiniz kurallar?
Ama mesela bazı hatalı sollamalar oluyor. Işıklara dikkat edilmiyor. Bu yönden yok.
Kırmızı ışıkta geçtiniz mi?
Bilerek olmamıştı ama bilmeyerek herhangi bir hata olmuş.
Ama yani bunu bilmeyen bir tarafı olmaz ki kırmızı.
O şöyle oluyor mesela, tam yeşil yanacağı zaman kırmızı yanıyor, o arada geçmiş bulunuyorsun. Bu da hata. Bu da hata oluyor. Trafik polisi varsa zaten cezasını yazıyor.
Peki siz bir şoför olarak bunca yıllık, 29 yıllık tecrübenize dayanarak yolda pek çok kazaya da rastlamışsınızdır. Televizyonlarda her gün trafik kazalarını görüyoruz.
Tabii her gün.
Ne söyleyeceksiniz sürücülere? Ne tavsiye edeceksiniz?
Sürücülere her şeyden önce alkollü vasıta kullanmaması ve gayet kurallara uymasını tavsiye ederim. Yani bu görüyoruz, işkili çıkıyor, kurallara uymuyorlar. Bu kurallara uyulmadığı takdirde, riayet edilmediği takdirde kazalar biraz önlenmesi güç olur.
Evet, sevgili seyirciler, her köy kahvesine gidiyoruz. Bakıyoruz içine, içeri gene girelim. Kuşburnu, çiller, hani var ya. Neler var bakalım? Kakao var.
Muzlu süt var, orlet var, kuşburnu, kakao, kahve.
Çiller yok mu çiller?
Sütler dediğimiz şu.
Buna mı çiller diyorsunuz? Çiller içen var mı?
Valla genelde hemen hemen içen var.
İçiyorlar.
Evet.
Kuşburnuna diyorlar çiller.
Tabii tabii.
En çok hangisini içiyorlar?
Genelde orletten kuşburnu gidiyor.
Orayette kuşburnu. Çay daha çok gidiyor ama.
Tabii çay öncelikle geliyor. Çay öncelikle geliyor. Her şey bildiğiniz.
Artık bir kütüphaneniz oldu.
Öncelikle size çok teşekkür ediyorum bu konuda. Yardımcı oldunuz, geldiniz bu seviyeye kadar. Kitap getirdiniz. Gelecek gençlere bir şeyler hazırladınız. Size teşekkür ediyorum. Başka diyeceğim bir şey yok yani.
Bize teşekkür ediyoruz. O kitaplara iyi bakın, okuyun.
Sağ olun. Bize emanet zaten.
Oldu.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Evet gençler, merhabalar. Nasılsınız bakalım? Nasıl geçiyor vaktiniz?
Gayet iyi geçiyor yani şu an.
Spor yapıyor musunuz?
Evet. Kendim amatörce top oynuyorum zaten.
Amatörce oynuyorsun, futbol.
Evet.
Adın ne?
Yalçın Sarı.
Yalçın Sarı. Hangi takımı tutuyorsun?
Beşiktaş.
Beşiktaş.
Evet.
Sandıklı spor var mı?
Evet var. İkinci amatörde mücadele ediyoruz. Geçen sene birinci amatörden ikinci amatöre düştük. Bu sene ikinci amatörde forvet oynuyorum.
Nerede oynuyorsun? Forvet oynuyorsun. İyi oynar mısın?
Yok o kadar fazla değil. Normal yani öyle işte.
Aydın spor maçlarına gelir misin?
Evet. Aydın Spor'un evindeki maçlarını devamlı gideriz yani. Bütün arkadaşlar da burada grup oluyoruz. Maçlara gidiyoruz, seyrediyoruz ve destekliyoruz. Canı gönülden istiyoruz birinci lige çıksın diye. Ve herkesin desteklemesini istiyoruz yani.
Playoff'a çıkarsak zaten artık her hafta gelmeniz gerekiyor.
Evet, her hafta gitmeyi düşünüyoruz zaten. Bütün arkadaşlarım
Gideriz yani. Deplasman maçlarına gideriz. Çok kafalarımız delindi, çok yedik çok. Aydın Spor için yani.
Aydın Spor için değer ama.
Aydın Spor için değer yani.
İnşallah yine birinci lige çıkacak.
İnşallah çıkacak.
Spor sahanız var mı burada?
Şimdi vardı spor sahamız biraz uzakta kalıyor. Bir de hem de yollarımız çok bozuk olduğu için gençlerimiz yani pek işi yapamıyor. Spor sahamız hem uzak hem yollarımız bozuk. Bir de biraz köy takım olduğu için kulübümüzün sorunları oluyor. Mesela malzeme sıkıntısı oluyor. Top sıkıntısı, yani her türlü şeyimiz oluyor. Gençleri bence hani kahveden uzaklaştırmak daha iyi yani.
Uzaklaştırmanın yolu spor sahalarının açılmasıdır. Kitapları da okuyacaksınız değil mi?
Tabii kendimiz her türlü şeyi, kitapları okuyoruz, gazeteleri takip ediyoruz, okuyoruz yani. Güncel konularda hiçbir şeyimiz olmuyor. Evet, bu kampanyanızdan dolayı teşekkür ediyoruz. Ve devamını diliyoruz yani. Daha başka insanların desteklemesini istiyoruz. Daha büyük, daha böyle güçlü olan insanların da hani bu kampanya duyarlı olmasını istiyoruz. Desteklemesini istiyoruz yani. Yani herkes bir şeyler öğrensin, herkes
Ufkunu genişletsin, bilgi kazansın, kültür kazansın değil mi?
evet. Bu
Evet, senin adın?
Evren Erten.
Evren, okudun mu?
Lise mezunuyum.
Lise mezunusun. Üniversiteye gitmek istedin mi?
Üniversiteye sınava girdim, biri kazanamadım. Bu sene girmiyorum.
Sene girmiyorsun, seneye gireceksin.
Sene
Nasıl geçiriyorsun vaktini? Çalışıyor musun?
çalışıyordum. Şimdi bıraktım. İş arıyorum işte.
İş arıyorsun. Sen de futbol oynuyor musun?
Oynuyorum.
Sen nerede oynuyorsun?
Sandık Spor'da.
Nerede? Neresinde? Sahanın neresinde? Defansta.
Evet.
İyi misin?
İyi denecek kadar oynuyoruz işte.
İşte idare ediyoruz diyorsun. Aydın Spor destekliyorsun.
Desteklerim, her hafta maçlarına gidiyoruz. Yani birinci lige çıkmasını canı gönülden istiyoruz Aydın Spor'un.
Teşekkürler. Evet sevgili seyirciler, Sandıklı Köyü'nü tanımaya devam ediyoruz. Çok ilginç görüntüler sizleri bekliyor. Reklamlardan sonra Köyümüz Kentimiz programı devam edecek. Sakın bizden ayrılmayın. Kökün zedelenmemesi. Evet sevgili seyirciler, Sandıklı Köyü'nde getirdiğimiz 100 çam fıstığı fidesini dikiyoruz. Burası sağlık ocağı olmasını istedikleri binanın önü. Dileriz VTR'mize de izlediniz. Sağlık ocağı için kullanılmak üzere hazırlanmış bir bina var. Şu anda üst kısmı düğün salonu olarak kullanılıyor. Ama ileride sağlık evi olarak, sağlık ocağı olarak kullanılmasını arzu ediyorlar. Ve biz inşallah böyle olur ve ilk fidemizi, ilk Çam fıstığı fidanımızı buranın bahçesine dikiyoruz. Hayırlı uğurlu olsun muhtarımız.
Sağ olun.
Evet, bu arada kampanyamız her köye 100 tane ağaç fidanı kampanyamız da hızla devam ediyor. Köylülerimiz diğerlerini çeşitli yerlere dikecekler, köyün çeşitli yerlerine. Ve onlara bakacaklar. Bakacaksınız değil mi? Evet. Bunu sıkıştırmak da gerekiyor. Ben öğrendim artık. Böyle üstüne basacaksın. Bir de işte mallardan, hayvanlardan korumak için çit ve de çapa gerekiyor muhtarımız.
Tabii tabii tabii. Arttıralım. Tabii tabii çaplarız. Biz elimizden geleni geri koymayız. Yaparız yani. İleşber olduğumuz için böyle şeyleri anlıyoruz.
Görüyorsunuz fidanlarımız da çok güzel.
Güzel güzel. Sağ olun.
Orman İşletme Müdürlüğümüze de yine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet, bu
Akşamdan gördüm, izledim ben işinizde. İyi, çok Allah bin kere razı olsun bu işleri. Sizin buraya gelip de bu bizi imkanı sağladığınız için ve inşallah bu çamlar ileride
büyüyecek böyle hepsi.
gençlerimize faydalı olacak. Köyümüzü gelir olacak, gelir getirecek.
Geleceğe yatırım yapıyoruz.
Yatırım.
Hem yeşillik ilçemiz, köyümüz, beldemiz için yeşil alanlar kazandırırken bir yandan da tabii ki bu ağaçlar büyüyüp gelir getirecek.
Tabii. Evet.
Altından daha değerli çam fıstıkları biliyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah diğer fidanlarımızı da dikkatle dikin ve onlara iyi bakın, koruyun ki gelecek nesillerimize ağaç olarak hizmet versinler.
Sağ olun. Çok teşekkür.
Sağ olun.
Haydi evet, çok teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Bilseydim telefon edecektim.
Seni her zaman görüyorduk ki. <laughs> Çok iyi. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Görüşelim bir kere. Hem de onlarla
Aslarım göreceğim böyle diyordum bak ayağımıza gidiyor.
Ramazan çok iyi oldu.
Ramazan.
Oldu. Hoş geldin Zekeriya Bey.
Merhaba teyzeciğim, nasılsınız?
Kolay gelsin. Allah razı olsun. Biz Ramazan yukası yapıyoruz.
Ben de iyiyim, sağ olun. Ramazan pidesi yapıyor musunuz?
Ramazan yukası. Ramazan yukası yapıyoruz.
Bunları peki böyle saklayacak mısınız Ramazan'a kadar?
Ramazan'da tavlıyoruz, tavlıyoruz, yiyoruz işte. Şey, onu atıyoruz, berek yapıyoruz, berek.
Yaparlar, kıymalı yaparlar.
Berek yapıyoruz her zaman öyle.
Evet, Sandıklı Köyü'nde Ramazan hazırlıkları başlamış bile sevgili seyirciler. Artık Ramazan'a bir şey kalmadı. Hanımlar Ramazan için şey açıyorlar, yufka açıyorlar. Bu yufkaları saçta pişiriyorlar ve bakalım nasıl kullanacaklar. Kolay gelsin.
Sağ ol kızım, sağ ol.
Adınız?
Zehra Türkeri.
Zehra Hanım. Şimdi bu yufkaları açıyorsunuz. Sonra Ramazan'da, sahurda ve iftarda kullanacaksınız.
Evet. Sahurda kullanacağız.
Nasıl kullanıyorsunuz?
Mesela kesikli yapıyoruz, pişiriyoruz.
Ne yapıyorsunuz? Peki o zamana kadar bayatlamıyor mu?
Hayır, bayatlamaz. Tavlarız, yaparız. Ramazanlık misafirimiz falan gelenler yaparız.
Hazır oluyor.
Yapıyoruz.
Sonra içine kesik koyuyorsunuz. Yumuşak oluyor mu?
Çok güzel olur. Saçlı tespit yaparız, zıgandı yaparız. Böyle köşeli köşeli yaparız. Böyle pişiriyoruz işte. Güzel olur.
Kaç tane yapmayı düşünüyorsunuz bugün?
Vallahi bugün bilmiyorum. 150 kadar olur mu bilmiyorum.
150 tane. Bayağı iş.
Bayağı tabii. Onda başladık.
Onda başladınız.
Ha, akşam kadar bitti.
Akşama kadar bitecek. Kolay gelsin. Bakalım hamur açan hanımı da tanıyalım. Size de kolay gelsin.
Allah razı olsun. Hoş geldin.
Adınız?
Zeynep. Zeynep.
Zeynep Hanım, yufkanın içine ne koyuyorsunuz?
Sadece undan yoğuruyoruz.
Un ve su. Yumurta falan yok mu?
Koymuyoruz. Koymuyoruz.
Bunların arasına sonra kesik konuyormuş.
Kesikten ister kıymalı yaparsın. Nasıl istersen öyle yaparsın.
Daha sonra börek mi yapıyorsunuz? Bunu hazır yufkadan.
Hazır yuku gibi düzüyoruz böyle, hazırlıyoruz. Fırınlarımız var, fırınları sokuveriyoruz, pişiriyoruz.
Bizim çarşıdan aldığımızı siz burada yapıyorsunuz. Burada kuru gibi oluyor ama daha sonra yumuşuyor mu?
Ve suyla ve sütle.
Su ve sütle yumuşatıyorsunuz.
Bazen sütle, bazen şeyle.
Şimdi siz bugün 150 tane açacak mısınız böyle?
Bitirdik.
Bitti artık. Son mu bunlar?
Bundan son. Bitti.
Artık bitti. Onda başlamışsınız.
Onda başladık. Şimdi her sırayla.
Bir daha yapacak mısınız? Sırayla.
Bir gün benim, bir gün ablamın, bir gün gelinden.
Sırayla herkesin imece usulü herkesin yufkası açılıyor.
Evet, sırayla hepimizi yapıyoruz.
Ne kadar güzel.
Sırayla.
Bütün evlerin şeyleri imece usulü.
Gelini yapacağız. Bir gün öbür gelini yapacağız. Öbür gün komşuları yapacağız. Yardım eden hep sırayla yapıyoruz işte. Bir elimizden geldiğimiz için yapıyoruz sırayla.
Evet
Yaptık.
sevgili seyirciler, gördüğünüz gibi Sandıklı Köyü'nde Ramazan'ın yufkaları her gün hazırlanıyor imece usulüyle.
Böyle yaptıydık ablama. Paşa böyle.
Paşa böreği. Onu nasıl yapıyorsunuz? Paşa böreğinin hamuru nasıl oluyor? Ben geleyim yanınıza da. Paşa böreğinin hamuru nasıl oluyor? Bir
Nasıl böyle içine Bir tane yumurta koyuyorsun.
10 tane yumurta.
Ha, sütle yoğuruyorsun. Küçük küçük şöyle açıyorsun. Dığanda kızartıyorsun.
Ne yağda kızartıyorsun?
İçinin malzemesine kıyma kavuruyorsun. Maydanozlu, karabiberli arasını döşersin. Onu pişirsin.
Yoğurt koyuyorsun üstüne.
Üstüne tereyağından renk yaparsın. Öyle kaşık kaşık yersin artık.
O da Ramazan için değil mi?
Ramazan için yuvarlımı falan yaptım dün, ben onu yaptım.
Hazırladınız. Evet sevgili seyirciler, Aydın'ın en geleneksel artık bilinen yemekleri arasında yuvarlama var, paşa böreği var. İşte böyle yufkalarımız var. Ramazan için bütün hazırlıklar yapılmış. Eminim Aydın'ın tüm diğer köylerinde de bu hazırlıklar yapılıyordur. Hanımlar hem kolay gelsin size hem de hayırlı Ramazanlar geçirin inşallah.
Hadi enişte yağlı ver.
Yağla verin ona.
Şunu nasıl yağlıyorsunuz?
Bilgi, keyifliydi kızım.
Yağla verin bakayım.
Çekil oradan.
Onu niye yağlıyorsunuz?
Size ikram edeceğiz size.
Bana mı? Ben illa bir kalite kontrolden geç.
Evet.
Tabii kalite kontrol yapacaksın bir.
O zaman çok az verin de.
Yo yo.
Televizyonda görüyorduk.
O güzel olur o.
Öyle mi?
Evet, çok güzel olur o.
Hanımlar marifetti.
Tabi tabi.
Marifetli.
<laughs> Ya onlar da olmasa aç kalırız biz. <laughs> Evet.
Aç kalırsın.
Hazırcılıyız.
Televizyonu görüyorduk seni, çok merak ediyorduk bizi görsek diye. Çok iyi oldu bugün gördük seni.
Öyle mi?
Al.
Memnun oldun mu peki? Kolay gelsin sağ ol.
Sağ ol.
Şey, o öteki düşecek şimdi. Ötekini hemen diyor ona. Şunu sıcağına şunu sür bakayım.
Ver Zeynep.
Sıcağına şunu sür hemen.
Evet hanımlar yağlıyorlar bana tattırmak için. Şişmanlarsam ne yapacağım sonra? Yufkaları yiyip yiyip. <laughs>
Şişmanlamazsın, şişmanlamazsın.
Şişmanlamam peki. Kilo yapmayan yufka bunlar. <laughs> Çıtır çıtır.
Dur peçete verin.
Yufkanın tadına bakacağım bakalım.
Aslında bu böyle yenir. Elle, tabii el.
Böyle mi yenir? Tamam elimle ye.
Ha, onun tadı öyledir yani.
Böyle.
<laughs> Tabii tabii.
Evet sevgili seyirciler, ben böyle kusura bakmayın sizin karşınıza yiyorum ama.
Yok yok.
<laughs>
Kalite kontrol yapıyorsunuz canım.
Kalite kontrol bu.
Çok güzel olmuş hanımlar valla. Ellerinize sağlık.
Bir şey ver.
Yufkaların yapıldığı evin hemen avlusunda bir amcamız var. Onunla da tanışmak istedik. Size tanıtmak istedik. Adınız?
Ali Büyüten.
Ali Bey, Sandıklı Köyü'nde doğdunuz.
Evet, Sandıklı'nın.
Burada yaşıyorsunuz. Bu evde mi oturuyorsunuz?
Burada oturuyorum.
Yalnız mısınız?
Yalnızım.
Hiç kimseniz yok mu?
Kardeşlerim muhtar ifade veriyor.
Evet. Neler yapıyorsunuz? Gününüzü nasıl geçiriyorsunuz?
Burada oturmakla.
Dışarı çıkmıyor musunuz?
Çıkamıyorum. Ayak yok. Çıkamıyorum dışarıya.
Sandalyeniz var mı?
Sandalye yok.
Tekerlekli sandalye.
Hayır, yok. Yok.
Biz buradan izleyicilerimizden yardım etmek isteyen olabilir. Bir tekerlekli sandalye ihtiyacı var.
Sandıklı köylü vatandaşımızın isterlerse bize başvurabilirler. Tekerlekli
Takma ayağı var zaten amcamın. Evet, takma ayağı var. Bozuk. Ona bir mümkünse bir takma ayak yeni yapılabilir. Mümkünse yani.
Takma ayağı mı vardı daha önce?
Takma ayağı var zaten. Önceden de vardı. Geziyordu. O bozuldu.
10 sene geçti. Muhtar Vahit, muhtarımız bundan evvelki devresinde Kızılay müracaat ettik.
Olmadı mı?
Oldu mu? Muhtarımız
Şimdi. O zaman yaptırdık.
10 sene geçti.
Gene yaptıralım o zaman. Biz de nereye başvurabiliriz?
Müracaat edelim.
O zaman
Kızılay'ı arayalım biz de, eğer böyle bir yardımlar olabiliyorsa yardımcı olsun.
Balıkesir'de yapıldı. Benim şimdi Balıkesir'e gidip gelme bir kudretim yok. Sizce malum. Bir camayla evden buraya çıkıyorum, burada oturuyorum. Rahatsız olduğumda içeri giriyorum, buraya çıkıyorum. İşte başka kahvede gidemiyorum.